Bir solo göbeğimi atarım. Karşılıklı oynarız. Herkes ama delikanlı gibi kalkacak, oynayacak. Adam zaten hayat mücadelesi başlayacağı zaman çökerek başlıyor anasını satayım yani. Zaten yorgun giriyor adam. Bir de üstüne evleniyor. Dır dır o bu çoluk çocuk. Geçim anasını satayım. Benim gibi yapacaksınız oğlum. Evlenmeyeceksiniz. <laughs> Konuyu oraya bağladı. 20 yaşında evlenen çocuklar görüyorum hala ya. Abi düğünümüze gelir misin? Kaç yaşındasın? 20 yaşında. Manyak mısın lan sen? Deli herif. Bak geçen gün Şefmani'nin yayınına gittim. Adam ete 450 lira veriyormuş arkadaşlar. 450 lira veriyormuş. Dedim çılgın mısın? Manyak mısın dedim ya. 450 lira verilir mi lan bir ete? Bir kilosuna. Hayret bir şey ya. <laughs> Bak öğretmenlikten açıldı. Orada hemen çete bir... Şefmani sen mi söylemiştin? Öğretmenler burada minimum 18 bin frank alıyor diye. Yok lan abarttım mı lan dur. 18 bin liraya çevirmişimdir ben onu. Otomatik. Frank kim abi? Frank lan işte amına koyayım. <laughs> Frank kim abi? <laughs> Frank dolar 5000 frank alıyor. Tamam işte. Sen 5000 frank aylık alıp da nasıl 400 lira ete verebilirsin ya? <laughs> Türkiye'nin özeti gibi oldu bu kafa karışıklığında. Bir de kıl ediyorum onu chatte. Habire çeviriyorum. Bir şey söylüyor habire çeviriyorum. Diyor ki burada diyor işte bir menü yemek 25 frank diyor, tamam mı? Uf diyorum ya. Çarpıyorum hemen bilmem kaçta. Şu kadar para verilir mi ya diyorum hamburgere. Chatte bir de anlatanlar oluyor bazen yerim canlarını. Abi niye çeviriyorsun? O adam TL kazanmıyor ki. <laughs> Allah Allah dedim ya. Abi düşünsene 20 yaşında çocukların oluyor. Ya ben oğlum bu insanların hayatı bana ne? Ama ben çocukken çocuk yetiştirmeyi doğru bulmuyorum. Bunun da sebebini biliyor musun? Sadece çocuk olmak değil. Evliliği de yaşamak var. Evlilikten önce de hayatı yaşamak var. Anlatabildim mi? Doymak denilen bir şey var. Gezeceksin, tozacaksın, tanışacaksın, gerekirse çapkınlık yapacaksın, insanları tanıyacaksın. Ondan sonra hayata bir tık doyacaksın. Doyduktan sonra evleneceksin. Evlendikten sonra evliliğin tadına varacaksın. Evlilik baymaya <laughs> başladığı zaman da çocukla hayatının akışını tamamen değiştireceksin. Zaten geleceksin 40 yaşına, sonra boşanacaksın. Hayır, burada amaç boşanmak değil. Sen hala doymamışsın abi. Hayır lan öyle değil. O başka işin kısmet kısmına, hayır kısmına falan girmiyorum. Alın yazısı falan onlara girme. Ama ben 20 yaşında bir evleneceğim diye hayatımın aşkını buldum. Ulan tamam ne güzel bir şey. Eyvallah da 6 sene sonra boşanırsan yazık olur la. Hadi size yazık olmaz da çocuğa yazık olur la. Ben biraz böyle bakıyorum mevzulara. Abi peki evlenirsen düğün yapar mısın? Aile içi küçük düğün yaparım. Yani o da ayıp olmasın diye işte. Kız tarafının anası babası, dedesi, anneannesi, babaannesi. Öyle halalara, dayılara, amcalara falan girmeyeceksin ama. Küçük düğün. Bir arada 3000 kişilik. <laughs> Hayır lan. Gelecek taş çatlasın 60 kişi gelecek. Biz, siz oğlum, sizin bir masrafınız yok ki. Telefonu kuruyorum. <laughs> Yayına basıyorum. <laughs> Tamam işte.
Çekirdek aile artı işte kaç bin kişiyse. Önünüze de bir tabak koyarım. Telefonun, kameranın. Tabak. Bir duble rakı. Ondan sonra işte ama altınları beklerim bak. <laughs> Altınları beklerim. Abone chat'e, abone yayını açmış değil mi özel? Düğüne giriş kardeşim 9 TL. Onu bile şeye bağlamış, aboneliğe bağlamış. Ya öyle yok. Çeyrek nereye çeyrek takıyorsun lan? Çeyrek kaç para sen biliyor musun? Sen orada şimdi bir yemek memek hiçbir şey yemiyorsun kardeşim. Atacaksın 3 liranı <laughs> geçeceksin. Çok beklersin aşk o. Ay götüm açmam yayını. Kameradan veririz abi altınları, buyur buyur. Sahte 1 lira. Abi kamera, herkes kamera açı oynamaya başlıyor. Oo değil mi? Öyle bir yalandan bir Utku'ya mutkuya bir yazılım yaptıralım. Herkesin kamera açabildiği oynar. Ya ben düğün müğün mantıksız buluyorum arkadaşlar o şeyleri. Bu arada 10 bin kişi gelse 10-20 atsa 100K para abi. <laughs> Hesaplar başladı yine. <laughs> İşte <clears throat> millet de öyle düğünde hesap yapıyor. Düğün bitiyor, eve dönülüyor. Toplanan altılar açılıyor orada. <laughs> Tamam mı? İyi misin, iyi miyim? Sonra da bir moral bozukluğu oluyor. Arkadan da draması geliyor. Biz onlara yarım altın takmıştık ama. Onlar ne takmış? Çeyrek. Ben dedim size çağırmayalım <laughs> gibi dramalar dönüyor. Ulan belki durumu yok adamın ya. Aa, herhalde lan öyle bir şey olursa kameranın önünde bir solo atarım. Bir solo göbeğimi atarım. Karşılıklı oynarız. Herkes ama delikanlı gibi kalkacak, oynayacak. Abi sen yarım taktığında 40 liraydı. <laughs> Ben çeyrek taktım mı lan hiç düğünde? Taktım tabii. Lan param yoktu. Çeyrek taktığımda 200 lira mıydı lan? 180 liraydı. 180 liraydı çeyrek. Daha ne takayım lan? 2016'da. Vallahi hatırlamıyorum yani. Çok samimi arkadaşımsa çeyrek takmam. <laughs> Öylesine uğrayacağım biri ise çeyrek kafi. Di. O yüzden artık düğünlere de gitmiyorum. Bak Nilüfer geçen gün çağırdı, gitmedim. Başka değerli taşlar takılabiliyor mu? Tabii oğlum. Bu 35 milyonluk taşlar var ya, böyle takarsın buraya. 35 milyon bu satılsa 5 bin lira diyorsun. Böyle durur burada. Yapılmaz değil. Hayır lan Nilüfer o yüzden gitmedim değil. Şaka yapıyorum ya. Ayıp ettim falan diyorlar. Abi çevrende mutlu evlilik oranı kaç? Benim %5 demiş Sercan. Çevremde evli yok. Onu düşündüm bir. <laughs> Ona. Oğlum kimse evli değil lan. Baboli var ha, Baboli var, Baboli var. Bir tek o var. <laughs> Benim yakın arkadaşlarım falan da hiçbiri evli değil ki. Biz nasıl bir grubuz ya? Evli mutlu çocukluyum. Valla bak Şef Mali'ye baktım geçen gün. Aa, Allah mesut etsin. Geçen gün de Luniz'deydik. Luniz'de üçüncü çocuğu getirdi. Bir şurasına koydu böyle. Ulan dedim Allah bağışlasın. Ne güzel bir şey. Çok zor bir şey ama ne güzel bir şey dedim ya. Fırat'la Ceyda abla. Tamam oğlum, genel böyle birebir zaman geçirdiğim insanları düşündüm oğlum. Benim düğüne şimdi 30 çeyrek takıldı. Vallahi arkadaşlar altın hesabı hoş bir şey değil bu arada. Yani ben bilmiyorum, onu hoş bulmuyorum.
Deyip düğün akşamı hesaplıyormuşum değil mi? Kim lan bunlar? Bir de yüksek altın takanlar ismini yazar, düşük altın takanlar isim de yazmaz. Bir de boş atan şerefsizler vardır, o ayrı bir göt. Yani hani onu niye yaparlar bilmiyorum. Benim ablamın düğününde galiba çıkmıştı ya bir tane. Ya da içinden çaldılar mı acaba? Düğün akşamı. Anla işte düğün akşamı. Bak bak damarlarında var takı saymak, hemen şerefsiz dedi. Ama yani biz böyle gördük oğlum. <laughs> Her düğünde bir 5 kişi falan o altınları kollar mesela. Damatın gözü o, damadın gözü oradadır, babaların gözü oradadır. Hep böyle bir korunur o böyle. Hani attı mı? Kim koydu? Zaten delik ya böyle artist olan direkt altını gösteriyor. Diğerleri küçük böyle şeye koyuyorlar onu, bohçaya. <laughs> Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun deyip o gitti o. Kutunun içinde o. Attım atmadım belli değil. Ama babaannemin takı defteri odada o, evet. Defterde tutuluyor. İsimler yazılıyor bir sürü. O niye biliyor musun? O aileden ya da o kişilerin X bir mensubu düğün yaparsa oradan bakılıyor deftere. Ne takmış amına koyayım Tuğkan? Yarım takmış. Hadi yarım takacağız. Bu mevzu için o. Çeyrek mi takmış? Oh, biz de çeyrek takarız. Annem tutuyor benim düğün hazırlık yapıyor. Ya oğlum bizim millet var ya. Ah ah. Hiç yabancı değilim böyle şeyler. Hepimiz aynı kafadayız arkadaşlar. Hepimiz aynı anne babalardan, <laughs> aynı dedelerden çıkmayız. Mevzu hep aynı. Geçen gün ne gördüm? Bir düğünde birine ne takmışlardı la? Yağ değil, yağ diyeceksiniz. Yağ değil. Yağ takanlar var da. Espri olsun diye. Bir şey takmışlardı bak unutmuşum. Dikkatimi çekmişti de egzoz değil lan. Egzoz mu? Bitcoin mi? Böyle bir şey hatırlıyorum ya. Akü diyen var. Ebesininki artık. Tampon takmış böyle duruyor. Kuzenin nişanında takılan takıları bir sayışı var, görmen lazımdı abi. Tahmin edebiliyorum. Ama şu hesaplanmıyor. Millet düğüne gelin gazıyla dünya servet harcıyor. Sonra damat beklentiye giriyor. Bu düğünden bu düğünün masrafını yani toplanan altınlardan masrafı çıkartır mıyız diye düşünüyor. Böyle görüyor ebesininkini. Morali orada yıkılıyor zaten onun. E bir de onları kasada masada tutuyorlar. Yarın öbür gün bir düğüne giderken oradan alıp verenler var. İade gibi, altın günü gibi düşün. Tutmaz ki abi o. Ki benim anlattığım dönemlerde ortalama iyi bir düğün 100 bin lira tutuyordu. 100 bin lira, 150 bin lira. Pardon lan saçmaladım, 70 bin lira falandı. Böyle çırağanlarda orada burada düğün yapanlar 150 bin liralar harcıyordu. Diyorduk 150 bin liraya düğün yapıyor, sosyete düğünü falan derdik. Şimdi ne kadar acaba düğün yapmak? Çırağan'da bir düğün ne kadar lan? 500K'dan çoktur lan. Değildir lan 500K, manyak mısın?
Çırağan düğün. Yok mu bir düğüncü ya? Ben size bir söyleyeyim, net 1 milyon vardır. Net minimum 1 milyondan başlıyordur. Minimum dur bakayım, standart bir kişilik 600'den başladığı sarayda sadece 900 kişilik düğün yemeği için 540 bin lira ödeniyor. Daha sonra ihtiyaçlar için organizasyon firmaları iletişime geçiliyor. Seçilen malzemelere göre mekan süslemesi 900 kişi için 17 bin liradan başlayıp 360 bin lirada oradan çıkıyormuş. Toplam 1 milyon 115 bin, Oriental Show 5000 TL. Kamera çekimi 10 bin TL. 200 şişe Domperi ooo 150 bin TL. 200 şişe. Mekan süslemesi 360 bin. Yemek 600 bin. <laughs> Ya arkadaşlar şimdi bak, bu düğünü yapabilmen için senin trilyoner olman lazım. Yani hani gıdıklamayacak bile seni, anladın mı? Ne alacak lan düğüne 2 milyon versem demen lazım. O da işte bankayı hesap et. Ya gereksiz masraf demeyin oğlum. Parası olan adama gereksiz masraf değil abi, öyle düşüneceksin. Sana gereksiz masraf. Koymuyor ki adama. Adamın bir garajına bakıyorsun. Toplam 60 milyon liralık araba var. 2 milyonluk şey düğün mü koyar? Bana sorarsan da gereksiz. Benim verdiğim örnekte o kadar arabam olsa, o kadar param olsa ben yine yapmam yani. Bana ne <laughs> yapıyormuş. Rane düğün. Bak raneler yapar. Paradan dolayı değil. Yaparlar mı bilmiyorum ama şimdi bakalım bir bakalım. Yakında belki bir düğün olur orada. Takip edeceğim. Hesap yapacağım. Yapmaz. Mert yapmaz. Mert'im yapmaz. Yoktur ya. Arkadaşlar Mert evleniyor. Mert evleniyor. Kedili kız. Atma oku. Bana geçen geldi dedi ki abi, belli ki sen evlenmeyeceksin dedi. Biz sıra bekliyorduk ama yapacağın yok dedi. Ben evleniyorum dedi. Kimle evleniyorsun lan dedim. Kedili kız abi dedi. Şifreli bir mesaj bıraktı bana, gitti. Derhal düğün. Geçen yayından çıktı hemen onda herhalde. Trip atmıştır kız. <laughs> Sıçtı şu an. <laughs> Yok lan öyle bir şey, götümden atıyorum. Vay be. Elimizde büyüdü lan. Lunis sen düğün nerede yaptın? Beni de sattı. Evet ben Kordi ile evlenirler sanıyordum, olmadı. Sonunda kahverengi karıncadan kurtulduk demiş biri. Abi ben düğünlere pasta yemek için gidiyorum. Olabilir. Beni düğünde çağır, tam evet dediğinde pastadan Veigar kostümüyle çıkıp Luden diye bağırayım. <laughs> Olur da rolleri değiştirsek mi? <laughs> Abi bildim bal gibi. Yeni karaktere başladım. Syndra. Syndra. <laughs>
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.